Selamlar gençler, uzun zamandır yeni bir Binomo videosu gelmiyordu. kırk dokuz bin T L bakiyemiz var. Bununla işlemler yapacağız. Bakalım neler olacak. Yeşil yanarsan biz yandık. Yakarsın bizi Binomo, artık düşer işlemi açmayacağım. Hayatım boyunca açmayacağım. Hadi bu, bu gelsin, ne olur gelsin ya. Evet, videonun başında söylediğim gibi uzun zamandır yeni bir Binomo videosu çekmiyordum. Hatta neredeyse iki ay oldu sanırsam, yanlış hatırlamıyorsam. Çok uzun zamandır da bekleniyordu Binomo videosu. Çünkü burada bizim zaten hesabımızda elli bin T L'lik bakiyemiz vardı. Bu bakiyeyi şimdi tekrardan bu videoda katlamaya çalışacağız. Ancak Binomo'da arkadaşlar her zaman hem kaybetmek var hem kazanmak var. Hepsi var arkadaşlar, aklınızda bulunsun, riskleri de göz önünde bulundurun. Çünkü benim çoğu videomda da görüyorsunuz Binomo'yu ben yıllardır çekiyorum, iki yıldır çekiyorum. Her zaman kazanmıyoruz. Kaybettiğimiz zamanlar da var. Son anda döndüğümüz anlar da oluyor. Hepsi olabiliyor arkadaşlar. Yani hepsini göz önünde bulundurun. Şöyle üç saniye kala ben buradan bir yükselir tuşuna basayım. Zaten inanılmaz yükselmişken ben tekrardan yükselir dedim. on iki T L ile ilk baştan bir kaybedelim bir başlangıçta. Hoş geldin başlangıcı yapalım. Uzun zamandır da oynamıyoruz Binomo'yu. Ben bunu oynamak diyorum ancak burada tabii ki de para döndürüyoruz arkadaşlar. Gerçek parayla işlemler yapıyoruz. Her yaptığımız işlemin de riskli olduğunu unutmamanız gerekiyor. Şimdi on iki T L'yi kaybedersem otuz sekiz T L'ye çıkacağım. Zararım olmadan doğrudan karlı bir şekilde devam etmek istiyorum. beş saniye var. beş saniye kala muhtemelen bunu kaybettik. Aynen. Bir üç saniye sonra bir bekleyelim. Yeni bir işlem açalım. otuz sekiz T L ile işlem açacağım. İlk işlemimizi kaybettik. Şöyle işlemler kısmından da göstereyim. En son ne zaman oynamışız? En son on iki Ocak tarihinde oynamışız. Şu anda yirmi dokuz Mart'tayız. Bayağı bir zaman geçmiş gerçekten. Binomo'da değişen şeyler var. Market kısmıdır, bonuslardır, eğitimdir. Bayağı bir şeyler yenilenmiş. Bunları da zaten video içerisinde tek tek bakacağız arkadaşlar. on saniye var. on saniye kala şöyle otuz sekiz T L ile bir düşer işlemi açmadık mı? Sanki düşer gibi geldi bana. Bu arada benim yaptığım işlemlerden tamamen ben sorumluyum. Hiç kimse sorumlu değil arkadaşlar. Sizler de bana bakarak işlemler açmayın. Tabii ki de farklı zamanlarda işlemler açıyoruz. Ben burada çok fazla bir analizdir, şudur budur yapmıyorum. Tamamen kendime göre keyfi bir şekilde işlemler açıyorum. otuz sekiz T L muhtemelen kazanacağız gibi geliyor. Bir on beş saniyemiz var. on beş saniyenin sonucunda kazanacağız muhtemelen. Sol tarafta arkadaşlar turnuvalar kısmı var. Burayı kontrol edin. Eğer Binomo'da aktif bir şekilde bulunuyorsanız, burada işlemler yapıyorsanız eğer sol tarafı kontrol edin. Bu arada beş saniye var. otuz sekiz T L'miz geldi. Ben bunu yine on iki T L'ye düşeceğim. Ne kadar bakiyemiz oldu? altmış dokuz T L geldi. Aslında şu an bunlar bana düşük geliyor arkadaşlar. Çünkü bakiyemiz çok yüksek. on ikiyi ben yüz yirmiye çıkaracağım. otuz sekizi üç yüz seksene, doksan beşi dokuz yüz elli şeklinde bu şekilde ilerleyelim bence. yüz yirmi T L ile işlem açalım. Biraz daha yükselelim artık. on beş saniye var. Bu videoda bakiyeyi bir elli iki bin, elli üç bin, elli bir bin bu civarlara getirirsek çok iyi olacak. on saniye var. Bence buradan bir yükselecek gibime geliyor. Ben öyle düşünüyorum arkadaşlar. dört saniye kala zaten yükseldi ama buradan sonra düşer misin? Umarım düşmezsin. yüz yirmi T L ile işlemi açtık. otuz saniyemiz var. Çizginin altını kapatırsak kaybettik. Üzerinde kapatırsan hadi bir yirmi saniye var. Şöyle bir gidip geliyor. Ben yine de bakiyemi hazırlayayım. üç yüz seksen T L'mi şöyle hazırda bulundurayım. Maalesef ki düştü olarak gözüküyor. Belli olmayacak. Bir on dört saniyemiz var. Hadi bir yükselir misin? Buradan bir okumuzu yükseltti böyle bir. on saniye kala.
Hadi lan, tam çizgide gidiyor var ya şu an. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir kaybettik. Ah lan, ucundan gitti, ucundan var ya, azıcık ucundan gitti. üç yüz seksen T L'yi hazır edelim. üç yüz seksen T L'li tekrardan işlem açacağız. Şu grafiğe bak abi, bir yükseliyor bir düşüyor böyle ve dalgalı dalgalı değişik bir şekilde gidiyor gerçekten. Huh, Binomo'yu özlemişim ya, harbiden Binomo'yu özlemişim. on saniye var. Bir on saniye bir dolsun, ardından tekrardan bir işlem daha açalım. Bu videoda ben bakiyeyi katlayacağımızı düşünüyorum. Umarım kaybetmeyiz. Çünkü kırk bin lira otuz bin lira düşmeyiz. Umarım yani. Bir dört saniyemiz var. üç, iki, bir. Ben düşer dedim arkadaşlar. üç yüz seksen T L'yi düşer işlemi açtım. Ulan ben ne bassam tam tersi oluyor. Binomo yapma be oğlum. Muhtemelen yatay şekilde gidecek var ya şu an. Bu, bu civarlarda kapatacak ya. Bakalım yirmi saniyemiz var. üç yüz seksen T L'yi kazanırsak çok güzel olacak. Hiçbir sıkıntımız yok, zararımız yok. Daha çok kâra geçmiş olacağız. Tam şu an sınırda gidiyor. on iki saniye, on saniye. Ulan hadi lan. Ne olur lan. Eyvah. Eyvah, kaybettik gibi. dokuz yüz elli T L'ye çıkacağım. Buradan sonra asıl yapacağımız işlemler çok riskli olacak. üç saniye, iki saniye, bir. Maalesef ya ucundan kaybediyoruz var ya, çok ucu ucuna kaybediyoruz. yirmi saniyemiz var. Tekrardan bir yirmi saniye bekleyelim. dokuz yüz elli T L ile işlemi açacağım. Kazanırsam hiçbir zararım olmayacak. Kârda olacağım. Bakiyemi artıya geçireceğim. Yine yüz yirmi T L'ye düşeceğim. Kaybedersek bu sefer bin iki yüz iki bin T L bu civarlara çıkacağım. Yapacağımız işlemler gitgide daha da riskli olacak arkadaşlar. on saniye var. Şu an grafik tam yatay şekilde ilerliyor gerçekten. yedi saniye. beş, dört, üç, iki, bir. Düşere bastım. Umarım düşersin. Yani şu civarlarda kapatırsın diye düşünüyorum. İnşallah bu şekilde olur. Yoksa çok büyük sıkıntılar yaşayacağız arkadaşlar. Umarım yaşamayız. Aynen kırmızı yan. Kırmızıdan devam et böyle. Şöyle hafiften düş. Of of of, çok güzel çok güzel. on beş saniyemiz var. Hadi on beş saniye. Eyvah, yeşil yandı. Güzel, kırmızıdan devam ederse parayı cebimize koyduk demektir. bin yedi yüz yirmi dokuz T L gelecek arkadaşlar. Ve kırk dokuz bin, daha hesaplayamadım. kırk dokuz bin yedi yüz yirmi dokuz T L olacak sanırsam. Aynen. üç, iki, bir ve kazandık. Çok güzel. kırk dokuz bin yedi yüz otuz üç T L'ye çıktık arkadaşlar. Hiçbir zararımız yok. Video boyunca yaptığımız işlemlerden zarar etmedik. Şu anda sıfıra sıfır <laughs> elde var sıfır. Sadece yüz iki yüz T L'lik bir kar ettik diye düşünüyorum. Çok fazla bir karımız da yok. on beş saniye var. yüz yirmi T L'li tekrardan işlem açacağım. Hatta şöyle yapalım. Aynen yüz yirmi T L'li devam edelim. Hiç boşuna gaza gelmeyelim arkadaşlar. Ne zaman gaza gelsek bu bakiyeyi kaybediyoruz. dört saniye var. Ben bir üç saniye kala yükselir dedim. yüz yirmi T L ile yükselir işlemini açtım. Bir kâra geçelim artık ya. Binomo yüzümüzü güldürür müsün artık be? yüz yirmi T L ile yaptık işlemimizi. Kazanırsak iki yüz on sekiz T L olacak. yüzde seksen iki kar etmiş olacağız. Bu tabii ki de ilk işlem için diyecektim ama yine kırmızı yandı ya. Abi inanılmaz ya. Bugün var ya Binomo yüzümüzü güldürmeyecek gibi. Yine üç yüz seksen T L'yi ben hazırda bulundurayım. Evet, maalesef bunu kaybettik gibi gözüküyor. Ben ne işlem açarsam tam tersi oluyor. Gerçekten inanılmaz. Nasıl düştü ya? Böyle bir şey yok bu arada abi. Binomo ne yapıyorsun ya?
yirmi saniyemiz var. Yine bekleyelim. Tekrardan bekleyip işlemimizi açalım. Son beş saniye var. beş saniye kala yeşil ışık yaktı ama bence bu böyle yükselmeye devam etmeyecek ya. Ben düşere bastım. üç yüz seksen T L'li düşer işlemini açtım. Tam bastığım yerden kırmızıyı yaktı. Çok güzel yerden bastık gibi geliyor bana. Umarım doğru şekilde işlem yapmışızdır. Artık kâra geçmek istiyorum. yüz yirmi T L'mi şurada bulundurayım. yirmi saniye var. Böyle kırmızıdan devam ederse parayı cebimize koyacağız. altı yüz doksan bir T L'yi koyacağız. Bu sefer elli bine çok böyle ucunda kalmış olacağız. Bugün kâr etmemiz gerekiyor. elli bir bin, elli iki bin lan üç yüz seksen lirayı kaybediyoruz gibi. beş saniye var. Eyvah. Yükseleceğiz derken yine mi kaybediyoruz ya? Gerçekten mi? iki, bir, sıfır. Harbiden yine gitti. Gerçekten yine gitti arkadaşlar. Var ya inanılmaz ya. Binomo'yu uzun zamandır kullanmıyoruz. Bu sefer de yüzümüzü güldürmedi Binomo maalesef ki. Market kısmı var arkadaşlar. Burada market kısmında bu arada kullanabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi abonelikler var. Aylık yüz seksen beş T L'ye abone oluyorsunuz. on tane makale veriyor sizlere. İngilizce arkadaşlar, daha hızlı bir şekilde işlemleri yapıp kazanabilmeniz için. Bu arada üç saniye var. üç saniye kala ben yine düşere bastım. bir saniye kala dokuz yüz elli T L'li işlemi açtım. Umarım yükselmezsin diyeceğim ama bu yükselecek gibi duruyor. Bunu kaybedersek dokuz yüz elliden sonrası dediğim gibi riskli olacak arkadaşlar. Bu arada market kısmını anlatıyordum ben. İsterseniz yüz seksen beş T L'lik bu var. İsterseniz de on makale diğeri var arkadaşlar. İşlem araçları veya işlem psikolojisi gibi iki farklı makaleleri var. Buradan iki farklı makaleyi de satın alarak Binomo'da kendi işlemlerinizi daha iyi hale getirebilirsiniz derken beş saniye var. üç, iki, bir, bunu da kaybettik maalesef. Ben bu sefer arkadaşlar iki bin T L'ye çıkıyorum. Yapacağımız işlem sonucunda üç bin altı yüz kırk T L ya kazanacağız ya da büyük bir şekilde bata bata devam edeceğiz. Umarım bu şekilde devam etmez. yirmi saniyemiz var. Buradan sonrası bayağı riskli olmaya başlıyor artık. on beş saniye kala artık işlemi açacağım. Son beş saniye kala işlemi açacağım. Buradan sonrası dediğim gibi çok riskli arkadaşlar. iki bin T L ile işlem açacağız. Buradan sonra bakacağız. Ben yine düşer işlemi açmak istiyorum. üç saniye kaldı. iki saniye, bir saniye kala düşer işlemi açtım. iki bin T L ile yaptık işlemimizi. Umarım yükselmezsin. Bu civarlarda kapatırsın diye düşünüyorum. Tam çizgiden devam ediyor ya. Tam çizgide şuna bak, inanılmaz. Hadi şöyle bir kırmızı yan ya. Tam bak, bu yeşil değil. Aynen kırmızıyı yak. Mum kapanırsa kırmızıdan bence gelir ya. on beş saniyemiz var. on dört saniye, eyvah. Kırmızı ne olur kırmızı yan ya. Binomo hadi sekiz saniye. Titremeye başladım. yedi saniye. Kaybettik mi? Eyvah. Kaybettik. Abi gitti. Abi yapma. İnanılmaz. dört bin iki yüz T L'ye çıkacağım arkadaşlar. Aynı oranda yükselmeye çalışıyorum. dört bin iki yüzü yaparsak yedi bin altı yüz T L kazanacağız. Bir zararımız olmayacak. Kâra geçeceğiz. Ancak gitgide tabii ki de dediğim gibi riskli işlemlere girmeye başladık. Çünkü bunlar çok yüksek bakiyeler. Düşük bakiyeler değil arkadaşlar. Normalde on iki T L, yirmi T L, otuz T L bu civarla oynamak gerekiyor. İşlemler yapmak gerekiyor. Biz şu anda çok yüksek işlemlere girmeye başladık. yedi saniye kaldı. Ya ben yine düşere basacağım ama bu yine yükselecek gibi duruyor. iki saniye kala ben yine düşer işlemi açtım. dört bin iki yüz T L'li. Evet, bu yine yükselecek. Gerçekten inanılmaz.
Ben neden düşer işlemi açtım ya? Hiçbir, hiçbir nedeni yok. Düşer işlemi açmamın hiçbir sebebi yok ya. İnanılmaz. Gerçekten bunda kaybediyoruz gibi ve büyük patlayacağız galiba bu videoda. sekiz bin beş yüz T L'ye kadar çıkacağım. Muhtemelen maksimum oynanma miktarına kadar çıkacağız bu videoda. Öyle gözüküyor. İnşallah oraya kadar gitmeyiz arkadaşlar. Bir saniye kaldı. Yine kaybettik. Ben bu sefer patlatacağımızı düşünüyorum ya. Bu sefer, bu sefer güzel bir işlem açıp sekiz bin beş yüz T L ile işlemimizi açıp on beş bin dört yüz yetmiş T L'yi kazanıp cebimize koyacağımızı düşünüyorum. İnşallah düşündüğüm şekilde olur. Doğru işlemi açarım umarım. Ya normalde bu kadar üst üste yanlış işlem açtığında birazcık beklemen gerekiyor. Bir çıkıp bir nefeslenip düşünüp sonrasında girmen gerekiyor. Ancak ben şu an videoda olduğum için üst üste işlem açmam gerekiyor videoyu, çünkü bitiremem daha. Ben yine düşer dedim. Bir saniye kala düşere bastım. Artık yüzümüzü umarım güldürürsün. sekiz bin beş yüz T L ile işlemimizi açtık. on beş bin dört yüz yetmiş T L gelecek mi acaba? yirmi saniyemiz var. Hadi şu yirmi saniye çok çabuk bir şekilde umarım geçersin. Yeşil yanarsan biz yandık. Yakarsın bizi binomo, artık düşer işlemi açmayacağım. Hayatım boyunca açmayacağım. Hadi bu, bu gelsin, ne olur gelsin ya. on saniye var. Hadi kırmızıdan devam et. Eyvah, beş saniye. Ucundayız şu an var ya, tam ucunda. dört, üç, iki, bir. Abi. Ucundan kaybettik ya. Bir daha düşer işlemi açarsam ne olayım ya. Abi çok ucu ucuna kaybedilir mi ya? on iki bin T L ile işlem açacağız. Maalesef buradan sonrası zarar arkadaşlar. Umarım bunu da kaybetmeyiz yani. İnşallah kaybetmeyiz. Çok yüksek işlemler açmaya başladık. yedi saniye, beş saniye, dört, üç, iki, bir. Abi bu sefer yükselir dedim. Abi bu sefer yükselir dedim. Eğer düşersem binomo hayatım kayacak. Ve düşüyor. Gerçekten inanılmaz. Abi bastığım yerde böyle bir bu şekil yok ya. üç saniye kala tekrardan işlem açacağım. Düşere bastım arkadaşlar. Yani artık buradan sonra ne olur hiçbir fikrim yok. on iki bin T L'li işlemimizi açtık. yirmi bir bin T L kazanacağız. Kazanırsak otuz bin T L'ye yükseleceğiz. Belki buradan toparlarız diye ümit ediyorum. İnşallah. yirmi saniyemiz var. Şöyle grafiği yakınlaştıralım. Buradan sonra denecek hiçbir söz yok zaten. Hani kazanmak da kaybetmek de var dedik. Ancak bu kadar da kaybedilmez yani. Umarım buradan toparlayacağız. Bir on saniyemiz var. Evet, bu geldi. Bu işlemimiz geldi. Güzel. Tamam, buradan sonra yine on iki bin T L ile işlem açacağım arkadaşlar. Yine getirirsek çok güzel toparlamış olacağız. Bir saniye kala aynen geldi. otuz bir bin T L bakiyemiz oldu. Yine on iki bin T L ile işlem açacağım. Bunu da eğer tutturursak çok güzel. Hiçbir zararımız olmayacak. Geri toparlamış olacağız. İnşallah düşündüğümüz gibi olur. Bir yirmi saniye daha bekleyelim. Son sekiz saniye var. yedi saniye var. beş saniye. Düşere bastım sıfırda. Tam son saniye düşere bastım. İnşallah bu şekilde devam edersin. Bunu da kazanırsak çok güzel toparlamış olacağız. yirmi bir bin sekiz yüz kırk T L daha gelecek. kırk bin T L'ye çıkmış olacağız. Muhtemelen geri toparladık. Abi çok kötü, moralim bozulmuştu aynen. Bu şekilde devam ederse eğer on saniye var. Hadi on saniye kala toparla artık bizi binomo, ne olur yapma. Abi yapma. <laughs> Of tamam, çok güzel geldi geldi. dört saniye, üç, iki, bir geldi. Çok güzel. kırk bir bin T L geri bakiyemiz oldu. Normalde buradan sonra devam etmeyi gerçekten hiç istemiyorum. Çünkü videoda çok fazla kaybettik. Bir sekiz dokuz bin T L bakiye kaybettik. Ancak tekrardan eğer on iki bin T L ile üçüncü işlemi de kazanırsak çok büyük kâra geçeceğiz. Kazanamazsak zararla kapatmış olacağız. Bir sekiz saniye var. Birazcık düşüneyim arkadaşlar. Ne yapacağımı bilmiyorum ben de şu an. beş saniye, dört. Ulan yükselere basmak istiyordum ancak çok fena yükseldi. Ben yükselir dedim. on iki bin T L ile yükselir işlemini açtım arkadaşlar. Eğer gelirse çok büyük kârdayız. Gelmezse zararın zararındayız. Umarım gelirsin, böyle tam çizgide gidiyorsun. yirmi saniye var. Hadi şu videoyu güzel kapatalım. Binomo ne olur kırmızı yanma, yeşilden devam et. Aynen yeşilden devam et. on saniyemiz var. on saniye böyle giderse eğer çok güzel olacak ve kâra geçeceğiz arkadaşlar. elli bin T L'ye geri çıkmış olacağız. beş saniye var. Kırmızı yanarsın. üç, iki, bir. İşte bu. İşte bu. elli bir bin T L. elli bir bin. elli bir bin abi. Abi inanılmaz. üç tane yirmi bir bin T L'yi üst üste kazandık. on iki bin T L ile işlemleri üçünde kazandık. Abi inanılmaz. Ecel telleri döktüm bak. Göstermemeye çalışıyorum ama inanılmaz gitti. Sesim gitti ya. elli bir bin T L'ye geri çıktık. Böyle binomo işlemleri yok abi. Bu kadar zarar edilmez ya. Bak normalde durman gerekiyor. Kaybettiğinde beklemen gerekiyor. Bir soluklan, bir çık, nefeslen. Sonra tekrar devam et. Ben İnanılmaz gaza geldim. İnanılmaz yüksek oynadım. Sonucunda kazandık. Ancak siz kazanamayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok riskli işlemler. Ben daha fazla uzatmak istemiyorum bu videoyu. Burada noktalayacağım. Bir sonraki videoda umarım bunu daha da fazla katlarız. İnşallah batırmayız. Çünkü çok riskli olmaya başladı binomo işlemleri. Buradan sonra devam etmek istemiyorum arkadaşlar. Yorumlar kısmında buluşalım. Nerede hatalar yaptığımı sizler de yazın. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.